Arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta balık nasıl tutulur onu göstereceğim. Arkadaşlar, balık tutarken çok garip şeyler yakaladım. Büyülü kitap yakaladım arkadaşlar. Geri tepme yönlendirme arkadaşlar. Sonra bir tane deri, kirpi balığı, su şişesi, sonra iki tane kase, bir tane ip, bir tane nilüfer yaprağı buldum. Arkadaşlar inanmazsanız siz de deneyin. Şöyle. Bakın arkadaşlar, durun göstereyim. Şuradan balık tutalım. Şöyle attım arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Hemen şuradan. Arkadaşlar ben şuradan hileleri aktif edeyim de şu yağmuru dindireyim. Hayatta kalma normal. Devam et, tamam. Arkadaşlar açık hava. Hileleri kapatmasam da olur. Arkadaşlar şimdi bakın göstereceğim. Şunları attım ya oltaya arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra balık gelecek biliyorsunuz. Arkadaşlar bir keresinde çektiğimde aha arkadaşlar gördüğünüz gibi kemik geldi. Şimdi de kemik geldi arkadaşlar. Balık geleceğine kemik geldi. Aha bunlar gibi. Şu büyülü kitap falan gibi. Büyülü kitap gibi. Şunu oltaya atayım. Geldi. Arkadaşlar şuralarda arkadaşlar nasıl balık tutulur onu da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar kabarcıklar geliyorsunuz değil mi? Oltaya yapıştığı an kabarcıklar oltaya tam yanaştığı an çekiyorsunuz ve balık tutuyorsunuz. Bekleyelim. Olmadı. Yanlış çektik. Bakın arkadaşlar. Durun hatta göstereyim. Arkadaşlar bakın kabarcıklar ve olmadı.
Balık hadi geliyor ve geldi kabarcıkları. Yok, alamadık balığı. Arkadaşlar bayağı da zor bir iş balık tutmak. Fat. Yine kemik. Bu ne? Hep kemik geliyor arkadaşlar. Balık istiyorum ben. Kemik istemiyorum. Bir tane de balık tutalım. Hadi yes. Balık tutabildik arkadaşlar sonunda. Bir tane balık tuttuk. Arkadaşlar balığı bekliyoruz. Hadi gelsin. Oy, geldi mi? Geldi ve somon tuttuk. Arkadaşlar gösterdiğim gibi kemik ne alaka? Büyülü kitap ne alaka? Deri. Kirpi balığı olabilir. Su şişesi ne alaka? Kase, ip, nilüfer yaprağı. Bunlar ne alaka yani arkadaşlar? Bunların suda ne işi var? Kim koyuyor? Neden koyuyor? Çok garip değil mi sizce arkadaşlar? Ne geldi? Yine balık. Arkadaşlar sizce garip değil mi? Garip olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazın. Bu arada aha yine somon. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Balıklar, balıklar, kötü balıklar. Arkadaşlar bir de hani düz alanda hayatta kalma bölümü var ya, onu yapamayacağım. O bölüm silindi herhalde. Öyle bir şey oldu. Yine somon. Arkadaşlar bu bölümümüz burada sona ermiştir. Dikkat edin arkadaşlar. Kemik çıkabilir. Büyülü kitap çıkabilir. Deri. Su şişesi. Kase. İp. Nilüfer yaprağı. Hatta arkadaşlar durun. Bunlar da çıkmıştı. Bir de şunlar çıkmıştı arkadaşlar. Nerede? Heh. Arkadaşlar böyle deri botlar da çıktı. Bot. Denizde bot kullanılır ya. Bu da ondan geliyor herhalde. Ne yağmur yağıyor. Arkadaşlar bu bölümümüz burada sona ermiştir. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bir daha tekrarlıyorum arkadaşlar. Düz alan var ya, düz alan videolarını çekemeyeceğim artık.
Ve evimi de göstereyim size. Hatta arkadaşlar bakın yatağım burada. İki eşyam burada. Daha yeni başladım. Bir de sonra doğa eşyalarım var. Sonra inşaat eşyalarım, ekipmanlarım var. Bunun burada ne işi var? Sonra eşyalarım var. Şuradan fırında ısıtayım da şunları yeri. Şunları da alayım. Ve iyi akşamlar.